Arkadaşlar bugünkü dersimizde ön sayfa ayarlarından bahsedeceğim. Ee, ön sayfa ayarlarını bahsetmeden önce bir kullanıcı girişimi yapayım. Evet, e, Moodle'umuza girmiş bulunmaktayız sitemize. Bunun için düzenlemeyi aç diyoruz öncelikle ayarlarımızı yapabilmemiz için. Ayarları düzenle seçeneğinden e, ön sayfa ayarları ile ilgili seçenekler karşıma çıkıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz burada. Bu e, ön sayfa ayarlarında tam site adını nasıl görünmesini istiyorsa, e, ne olduğuyorsa onu yazıyorum. Sitenin kısa adını nasıl geçmesini istiyorsam onu yazıyorum. Yine yazmak istediğim özet şeklinde bir şeyler varsa ön sayfa özeti şeklinde e, ön sayfada bulunması gereken, ana sayfada bulunması gereken şeyleri yazıyorum arkadaşlar. Diğer bir özelliği ise ön sayfa ayarlarında gördüğünüz gibi haber ögeleri görünmesini istiyorsam ana sayfada onları seçiyorum. Ee, bakın ders listesi var, kategori listesi, açılır liste, ders arama kutusu ve hiçbiri şeklinde ayarlarım mevcut. Bunlardan ben bazılarını seçmiştim daha önceden. Gördüğünüz gibi hangi sırayla yer almasını istiyorsam bu şekilde sildim, seçtim. Ve bunu daha da e, arttırabilirsiniz arkadaşlar. Ve yine giriş yapıldığında ana sayfa ögeleri var. Bunun için de e, aynı seçenekler yine mevcut. Yukarıda seçilen ögeler kullanıcı giriş yaptığında sitenin aynı sayfasında görünecek seçenekler. Bu giriş yaptığımızda gösterilecek ana sayfa ekranı oluyor arkadaşlar. Ee, bir diğer ana sayfa ayarlarından bir tanesi de en fazla kaç iç içe kategori seçebileceğime dair bir ayar. Ee, burada gördüğünüz gibi yine seçeneklerim mevcut. Biz e, iki demiştik. Yine ders sayısı, ders sayısını ekleyebiliyorum, ayarlayabiliyorum. Bütün bunlar bana kalmış ve bu siteyi nasıl kullanacağıma dair kullanacağıma dair kalmış özellikler. Yine gösterilecek haber ögelerini belirleyebiliyorum. Sayfa başına görüntülenen yorumlar hakkında yine e, belli bir sınır koyabiliyorum arkadaşlar. Ve bütün bu ayarlamalarımızı yaptıktan sonra diğerlerinde de olduğu gibi değişiklikleri kaydet diyoruz.
Evet, ön sayfa ayarlarını yapmış bulunmaktayız arkadaşlar. Ee, ön sayfa ayarları ile ilgili anlatacaklarım da bu kadar. İyi günler.